Tarih bin dört yüz bir. Timur, Şam surlarının önünde durduğunda şehir yüzyıllardır savaşın, istilanın, inancın ve korkunun iç içe geçtiği bir yerdi. Moğol baskınlarının, Haçlı yağmalarının ve Memlük yönetiminin izleri hala taş sokaklarda hissediliyordu. Ama o gün başka bir şey yaşanacaktı. Timur, ordusuyla şehre girdiğinde halkın toplandığı bir noktada ihtişamlı bir türbe dikkatini çekti. Üzeri altın yaldızlarla, süslemelerle, hat yazılarıyla bezeli, çevresinde insanlar saygıyla eğiliyordu. Merakla sordu, bu kimin mezarı? Yanıt kısa ama sarsıcıydı. Yezid bin Muaviye'nin. Yani Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da kanını döken adamın mezarı. Timur'un yüzündeki ifade değişti. Kendini İslam'ın koruyucusu olarak gören bu hükümdar için kutsal değerlere saygısızlık kişisel bir hakaretti. Öfkeyle haykırdı. Sahabelerin mezarı sade. Allah Resulü'nün torununu öldüren birinin türbesi nasıl bu kadar görkemli olabilir? O anda kararını verdi. Türbe yıkılacak, bu adaletsizliğin sembolü ortadan kaldırılacaktı. Ama o emir sadece taşları değil, yüzyıllar boyunca tarihçilerin kalemlerini de yerinden oynatacaktı. Bu olay dört farklı tarihçinin kaleminde dört farklı biçimde anlatıldı ve her biri Timur'un kimliğini başka bir açıdan çizdi. Timur'un resmi tarihçisi Şerefüddin Ali Yezdi'ye göre bu olay dine saygısızlığa karşı verilmiş bir tepkiden ibaretti. Zafarname'de Timur adaletli ve dindar bir hükümdar olarak tanımlanır. Şam'da gördüğü bu türbe halkın inanç yönünden zayıfladığının göstergesidir. Timur, İslam'ın onurunu korumak için türbenin kaldırılmasını emreder. Ama dikkat edin, Yezdi kemiklerin yakılmasından ya da lanetli bir ritüelden söz etmez. Timur'un öfkesini kutsallaştırır ama vahşeti gizler. Çünkü amacı tarih değil, efsane yazmaktır. Onun satırlarında Timur bir zalim değil, imanın kılıcıdır. Ama aynı olayı bir de düşman kaleminden okuyalım. Arap tarihçi İbn Arapşah, Timur'dan nefret ederdi. Onun için yazdığı her satır bir intikam gibidir. Eserinde Timur artık İslam'ın kılıcı değil, ilahi gazabı kendi üzerine çeken bir zalimdir. Arapşah'a göre Timur, Yezid'in türbesini yıktırmakla kalmaz. Mezar kazılır, taşlar sökülür, kemikler bir bir çıkarılır ve herkesin gözü önünde ateşe atılır. Alevler yükselirken Timur atının üzerinde dikilir ve bağırır. Zalim Yezid'in külleri bu toprakta kalmasın.
Küller toplanır, Kızıldeniz'e dökülür. Sonra Timur dönüp askerlerine emreder. Bu toprağı lekeleyin, bu laneti silin. Arapşah'a göre askerler gerçekten de mezarın toprağına işeyerek Timur'un emrini yerine getirir. O an tarih bir öfke sahnesine dönüşür. Dindar bir hükümdar değil, lanet saçan bir fatih vardır. Bu anlatı ne Yezdi'de, ne Ahmet Refik'te, ne de modern tarihçilerde yer alır. Ama halk hafızasında en çok bu versiyon yaşar. Çünkü duygusu en sert, en yakıcı olan budur. Ve yüzyıllar boyunca Timur'un adı Yezid'in mezarını kazdıran hükümdar olarak anılır. İşte tam burada tarih ile tanıklık birbirine karışır. Bir yanda İbn Arapşah'ın ateş ve lanet dolu satırları, diğer yanda saray tarihçilerinin sessizliği vardır. Hangisi doğruydu? Belki de her ikisi birden. Timur'un gerçekten mezarı kazdırdığı ama olayın halkın dilinde büyüyerek efsaneye dönüştüğü düşünülür. Yüzyıllar boyunca halk anlatılarında kemikler yanar, küller denize savrulur, askerler laneti siler. Çünkü insan hafızası adalet arayışını böyle sahnelerle hatırlar. Bir hükümdarın öfkesinden doğan bu hikaye zamanla adaletle zulmün sınırını belirsizleştirmiştir. Belki de Timur'un gerçekten yıktığı şey bir mezar değil, Yezid'in temsil ettiği kötülüğün sembolüydü. Ama bu eylem zalimin hatırasını yok etmeye çalışırken adalet adına yapılan şiddetin de nasıl kutsallaştırıldığını gösterdi. Aradan beş yüz yıl geçer. Osmanlı'nın son dönem aydınlarından Ahmet Refik Altınay olaya farklı bir gözle bakar. Ne Timur'u putlaştırır ne de lanetler. Kaynaklarını Yezdi ve Arapşah'tan alır ama süzgecinden geçirir. Ahmet Refik'e göre Timur, Şam'da Yezid'in mezarını görünce bunu adaletsizliğin simgesi olarak görür. Bu yüzden türbenin yıkılmasını emreder. Çünkü bir zalim ihtişam içinde anılamaz. Kemiklerin yakılması ya da küllerin dökülmesi gibi ayrıntılar yoktur. Olayı manevi bir düzeltme olarak yorumlar. Altınay şöyle yazar. Timur, zalim Yezid'in mezarını harap ederek adaletin sesini toprağa işittirmiştir. Bu cümle onun olaya bakışını özetler. Timur'un hareketi dini bir öfke değil, adaletin sembolik bir ilanıdır. Modern tarihçilerse perde arkasına bakar. Beatrice Forbes Manz, The Rise and Rule of Tamerlane'de Timur'un bu davranışlarını dini meşruiyet gösterileri olarak açıklar. Ona göre Timur, halkın gözünde İslam'ın koruyucusu olarak görünmek istiyordu. Yezid figürü, Hazreti Hüseyin'in katili olarak nefretin sembolüydü. Dolayısıyla türbeyi yıkmak, Timur'un meşruiyetini güçlendiren politik bir hamleydi.
David Morgan da aynı görüştedir. Timur'un bu eylemini dini duygulardan ziyade stratejik bir propaganda olarak yorumlar. Zira Timur, Şii-Sünni dengesi arasında meşruiyet inşa etmeye çalışıyordu. Bu yüzden Yezid'in türbesine saldırmak onu iki tarafın da gözünde adaletli bir hükümdar gibi gösteriyordu. Timur'un emriyle türbe yıkıldığında Şam sessizliğe büründü. Kimi bunu adaletin tecellisi olarak gördü, kimi ise ölüye hakaret diye fısıldadı. Caminin duvarlarında yankılanan dua sesleri yerini huzursuzluğa bıraktı. Ulema arasında da fikir birliği yoktu. Bazı alimler bu eylemi Hazreti Hüseyin'in intikamını sembolik olarak almak şeklinde yorumladı. Bazıları ise ölüye hakaret caiz değildir diyerek dine aykırı buldu. Timur'un kadıya söylediği iddia edilen söz bu çelişkiyi özetler. Ben adaleti sağladım, zalimin hatırasını yıktım. Allah kimin tarafında olduğunu bilir. Bu sahne yüzyıllar boyunca anlatıldı. Kimine göre Timur bir dini kahraman, kimine göre mezar soyguncusuydu. Timur'un yıktırdığı o türbe bugün yerinde yok ama hikayesi hala yaşıyor. Kitaplarda, rivayetlerde, tartışmalarda. Her anlatımda başka bir Timur, başka bir anlam doğuyor. Belki de bu yüzden tarih hiçbir zaman tamamen doğruyu anlatmaz. Tarih bazen taşların, bazen sessizliğin, bazen de öfkenin dilidir. Ve Şam'da bir zamanlar yıkılan o türbe, belki de sadece Yezid'in değil, adalet arayışında sınırı aşan bir hükümdarın kendi vicdanının mezarıydı. Gerçek mi, efsane mi? Karar senin.